Ya Humankind biraz enteresan. Humankind'i aslında biraz geriden alarak anlatmak mı lazım? Ee, şöyle yapayım. Burada bir Humankind haberim vardı benim. Bu da mesela Vitruvian güncellemesiyle ilgili. Şöyle yapsak çıkacak mı bunlar? Şimdi Vitruvian güncellemesi ne içerecek? Asıl önemli kısım burası. Eğilim dengesi demiş. Ee, inşaatçı ve bilimsel kültürler neredeyse her zaman en güçlü oldukları için e, bazı değişiklikler yapacağız denmiş. Bildirim seçenekleri, din geliştirmeleri, erken modern dönem kuşatmalar. Kuşatma yapay zekasını geliştirirken e, savaş esnasında eski kuşatma silahlarına erişimin kaybedilebilmesi problemi vardı demiş. Artık mühendislerin savaşın ortasında nasıl trebuchet inşa edileceğini unutmayacak demiş. Bunlardan bazılarını tanıttılar. İşte tanıtılanlar da eğilimlerdeki denge değişikliği. Ee, burada sanırım ben bilimci diye çevirdim ama bilimsel değil de bilimci diye çevirdim. Ee, Land Raiser ve Collective, Collective Minds etkilerinin kırık olduğundan bahsetmişler ve bu etkileri daha dengeli hale getirmek için bazı önlemler almışlar. Eş zamanlı olarak artık tek bir şehir üzerinde kullanılabiliyor. Ee, etkileri maksimum on tur sürebiliyor. Ve bu on tur sona erdikten sonra üstünden bir on tur geçmeden tekrardan aktifleştirilemiyor. Ee, bu şekilde onu bir bakıma bu iki etkiyi nerflemişler. Humankind enteresan bir oyun. Humankind'den ben aslında çok umutluydum. Neden umutluydum? Çünkü Civilization'ın e, bazı alışkanlıklarının modern strateji oyunlarında çok da yeri kalmadığını düşünüyorum. Yani biraz kutuplaştırıcı bir düşünce olabilir bu. Yani Civilization'ın çok kemik bir kitlesi var. Civilization üçten dörtten beri oynayan bir kitle var. Ee, Civilization beş daha iyiydi, altı kötü diyenler var. İlginçtir, bizim forumda dört daha iyiydi, beş de kötü, altı kötü diyen de var. Yani ben neden öyle düşündüğümü biraz anlatayım ve Humankind'ın bunu nasıl çözmeye yaklaştığından bahsedeyim. Civilization beşte e, şimdi bizim çok alakasız bir yere gidiyorum. Kart oyunlarında bir tasarım felsefesi var. Mesela Hearthstone, ben Hearthstone'un ana oyun modunu hiç sevmem. Oynamıyorum da. Fakat Hearthstone'da şöyle bir durum vardır. Kendinden önce gelen kart oyunlarına nazaran Hearthstone kartlarına baktığınızda kartın üstünde çok daha basit ve daha kısa yazılar yazar. Ya mesela der ki yanındaki minion'a, yanındaki karta artı bir artı bir ver.
Ama eski kart oyunlarına bakarsanız, eski kart oyunları tabii fiziksel kart oyunu olduğu için, e, bir oyun motorunda çalışmadığı için bunun adam masaya koyduğunda nasıl çalışacağını her yönüyle bilmesi gerekir. Bu yüzden de kartların üstünde paragraflık açıklamalar olur. Yani der ki sen bunu masaya koyduğunda şöyleyse, bu durumda öyleyse o zaman şöyle yap. Eğer öyle değilse de böyle yap yazar. Hearthstone bunu yazmak zorunda değil. Yani o kadar çetrefilli, o kadar komplike bir çalışması varsa kartın bunu belirtmek zorunda olmayabiliyor. Neden? Çünkü zaten sen oyun oynuyorsun. Yani o kart nasıl çalışması gerekiyorsa zaten çalışacak. Onu senin anlamana gerek yok. Ya mesela Hearthstone'da bir kart vardır. Ee, oyunda on mana değeriniz oluyor. Ve oynadığınız kart size e, mana değerinizi bir yükselten kart. Yani mesela sen e, o tur altı manaya sahipsin kapasite olarak. O kartı oynadığında yedi manaya sahip oluyorsun kapasite olarak. Fakat oyundaki maksimum kapasite on olduğu için kartı on mana varken oynadığında kart hiçbir işe yaramaz. Bunda da şöyle bir durum var. Sen o kartı hiçbir işe yaramadığına göre oynadığın vakit e, senin kart çekmeni sağlayan başka bir kart verir senin eline. Ve bundan kartın üstünde bahsedilmez. Bahsedilmesen gerek yok. Çünkü o kartı sana her zaman verecek. Fakat eski oyunlarda böyle değildi. Şimdi buradan nereye geliyorum ben? Oyunlarda bir derinlik denen kavram vardır. Bir de komplike, komplikasyon denen bir kavram vardır. En ideal strateji oyunu benim görüşüme göre derinlik yüzdesi yüksek fakat komplikasyon yüzdesi düşük oyundur. Yani oyun karmaşık değil ama derin. Bunun tarihteki en güzel örneği satrançtır. Yani satrançta sizin, yani herkese satrancı on dakikada on beş dakikada anlatabilirsin. Ama iyi satranç oynamak için işte oradaki farkı derinlik yaratıyor. Yani sen o işte kombinasyonlar üzerinden işte e, strateji kurmanı vesairenin. Yoksa hani dersin ki ya fil çapraz gider, kale dik gider ya da yatay gider, işte birkaç tane özel kuraldan bahsedersin. Dersin ki yani vezirle yani şahla e, kale rok yapabilir dersin. Hani piyon bir ilerler vesaire. İlk tursa iki ilerler. Hani bunlardan bahsedersin. Bunları anlatmam belki on dakika, belki on beş dakika sürer. Ama işte oyunu anlatıldığı kadar kolay kılmayan şey, yani bir oyunu anlatman kolay ama oynaması zorsa bu şu anlama geliyor. Oyun komplike değil ama derin. Yani oynamak için düşünmen gerekiyor. Ee, Civilization serisi ben şöyle görüyorum. Oyun komplike bir oyun.
Ya oyunun derinliğine çok girmeyeceğim. Oraya girersem çünkü Civilization fanları tarafından linç edilebilirim. Ama oyun iki binli yıllarda oynanan bir oyun için bence fazla komplike bir oyun. Yani bu kadar komplikasyona girmeden bence daha derin bir oyun ortaya çıkarabilirlerdi. Bunu da neye dayanarak söylüyorum? Şimdi Civilization'da siz özellikle serinin son oyununda e, district inşa ediyorsunuz. Districtlerin komşuluk bonusları var. Veya işte bir e, grid work yapacaksınız. Grid people çıkartacaksınız. Hepsinin bonuslarına bakın. Bir paragraf yazı var. Yani misal veriyorum, Almanya'nın veya Brezilya'nın ülke bonusuna bakın. Bir paragraf yazı. Yani diyor ki sana, senin diyor şehrin nehre kıyıysa, o esnada kampüsünü dağın yanına yaptıysan, şehir merkeziyle kampüsün arasında kalan sanayi üretim bölgeleri iki kat bonus verir. Böyle bir bonus olamaz arkadaşlar. Yani hani bunun planlamasını yapmak strateji değil. Bu da neye sebep oluyor? Herkesin elinde bir şablon oluyor. Diyorlar ki en çok kazandıran, en çok üretim puanı veren, en çok işte ne bileyim din puanı veren şablon budur. Ülkenizi, şehrinizi bu şablona göre inşa edin. Neden? Çünkü oyun derin değil. Sen şablona bakarak oynayabiliyorsun. Çünkü oyunun komplikasyonluğu ne kadar komplike olursa olsun çözülebilir ve bir kağıda dökülebilir bir komplikasyon. Yani o anlattığı bir paragraflık bonus aslında o bonustan nasıl faydalanacağının bir tane çizimi var. Sen onun yanına onu inşa edip diğerinin yanına bunu inşa edersen maksimum verimi alıyorsun. Ee, bu yüzden ben Civilization komplikasyon değerini çok gereksiz yukarıda görüyorum. Ben onun yerine ya Rusya'nın da işte ne bileyim e, din birimleri artı bir şunu üretir den oyun içerisinde bunun yansıması üzerinden daha derin bir oynanış neden olmasın diye düşünüyorum. P C demiş ki çok komplike ve hiç derin değil. Civilization fanı olarak söylüyorum demiş. Ee, şablon deyince Anno geldi aklıma. Şimdi orada da şu ayrımı yapalım. Anno serisindeki şablonlar adadaki alanı ekonomik kullanmak üzerine hazırlanan şablonlar. Siz adanızda ne kadar çok bina inşa ederseniz, ne kadar verimli kullanırsanız adayı, o kadar çok kazanırsınız. O şablonların amacı size en doğru bonusu vermesi değil, aslında en minimal alanla en e, optimal. Çünkü Anno'da biliyorsunuz bir şey ürettiniz, o adamın üretim binasından o ürünün kullanılacağı binaya yürümesi lazım.
Ee, onu kurmak. Yani Civilization'ın böyle bir kaygısı yok. Civilization'ın madendeki adamın çıkarttığı madenin üretim binasına gitmesi gibi bir kaygısı yok. Civilization tamamen bunun yanına şunu inşa edersen bonus alırsın üzerinden şablon yapıyor. Dolayısıyla e, Civilization şablonları Anno bin sekiz yüzün şablonlarından çok daha tehlikeli. Neden? Anno bin sekiz yüzde sen şablonsuz oynarsan çok bir şey kaybetmezsin. Yani en kötü ihtimal hani normal şartlarda adaya üç tane tarla yapabilecekken sen iki tane tarla sığdırırsın şablona uymadığın için. Ama Civilization'da şablona uymazsan senin bir şehrin beş üretim dokuz işte atıyorum dindarlık üretirken adamın şehri yirmi dört üretim otuz iki dindarlık üretir. Çünkü neyi, neyin yanına yapacağın zaten şablonda yazıyor. Ya bunu şimdi mesela Google'da aramak istemiyorum ama bizim mesela Civilization forumunda da vardır. Ee, ideal şehir kurulumu şablonları vesaireleri. Civilization beş o konuda daha iyiydi. Hem komplike değildi hem de derinliği komplikeliğine kıyasla makul seviyedeydi demiş P C. Şimdi buradan Humankind'e geleceğim. Humankind'ın benim beğendiğim kısmı bonusların çok Civilization vari olmaması. Ya mesela şuradaki ekran görüntüsüne bakalım. Buradaki bonusu da okuyalım. Ee, diyor ki bir şehre diyor Land Riser modunu alabilirsin. O şehirde üretilen tüm altın ve bilim üretime dönüştürülür diyor. Bu on tur boyunca devam eder. Sonra on tur bekledikten sonra tekrar bunu aktifleştirebilirsin diyor. Yani sen bunu koyduğunda altın ve bilim üretmeyecek, onun yerine endüstri üretecek. Yani biraz paragrafvari bir şey ama aslında çok basit bir işleyişi var. Ben bu basit işleyişten yanayım. Bir de Humankind'ın asıl bence avantajı e, kültür mekaniğidir. Kültür mekaniğini ben yani dahiyane demeyeyim ama çok akıllıca buluyorum. E, oyunda bir çağdan diğerine geçerken farklı bir kültür seçiyorsunuz ve o kültürün ya farklı kültür kombinasyonlarıyla oynadığınız ülkenin özel bir ülke olmasını sağlıyorsunuz. Yani Civilization'da e, on tane oyun aç. Rusya ile oynuyorsan Rusya her zaman Rusya. Ama Humankind'da sen ilk başta atıyorum e, Romalıları seçtin. Ondan sonra atıyorum Almanları seçtin. Almanlardan sonra başkalarını seçtin. Bu dört seçimde, beş seçimde özel bir kombinasyon yaratıyorsun. Dolayısıyla sen yüz oyun oynarsan dahi e, ülkeler tamamen birebir aynı olmuyor. Yani sen Civilization'da karşında Moğolları gördüğünde ne bekleyeceğini biliyorsun ama Humankind'de karşına o üç farklı kültür kombinasyonu gördüğünde kafanda canlanacak şey çok daha ince. Yani Şey demiyorsun yani yine işte Wonder basacak, ona abanacak Çin'le Wonder Rush yapıp kazanmaya çalışacak. Veya işte Avusturya ile yani Avustralya ile e, kültür zaferinde turizm kasacak vesaire demiyorsun. Çok daha farklı bir durum var. O yüzden Humankind benim aslında hoşuma giden bir oyun fakat e, çok başarılı değil. Yani oyuncu sayısı beklenenin çok çok altında kalmış bir oyun. Onu da bir ara e, tekrar konuşmak gerekir.